Evet arkadaşlar, karstik şekiller diyoruz arkadaşlar. Karstik şekiller özellikle de bizde Akdeniz bölgesinde yaygın idi arkadaşlar. Karstik şekiller nerede yaygınmış? Akdeniz bölgesinde. Kalker yani kireç taşı, jips, alçı taşı, değil mi arkadaşlar? Kaya tuzu, bunlar karstik şekiller olarak algılamıştık. Kalker deyince, kireç taşı deyince aklımıza Akdeniz gelsin. Jips deyince de özellikle de ÖSYM Sivas'ı gözüküyor arkadaşlar. Jips deyince aklımıza Sivas gelsin. Sivas. İklimi sert, insanı mert olan yer Sivas arkadaşlar. Kalker, dolomit gibi eriyebilen kayaçların bulunduğu arazilere biz karstik araziler diyoruz arkadaşlar. Özellikle de yine söylüyorum, jips deyince aklımıza Sivas gelsin. Sivas, Erzincan, Çankırı yörelerinde jips. Buralar yaygın. Karstik arazilerde çözünme için nemin fazla olması lazım. Su içinde karbondioksit oranının fazla olması lazım. Ve sıcaklığın fazla olması lazım. Şimdi arkadaşlar normalde bu karstik şekiller Karadeniz bölgesinde daha çok olması gerekirken Akdeniz bölgesinde daha fazla. Bunun sebebi eriyebilen kayaçlar fazla Akdeniz bölgesinde. Ülkemizde karstik şekillerin en yaygın olduğu yer Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz. Neden Akdeniz? Burada işte kalın kireç taşlarının burada bulunması, sıcaklık ve yağış da burada olduğu için karstik şekiller burada yaygın. Evet, şu şekle baktığımız zaman arkadaşlar kalker genelde nerede? Akdeniz. Jips ise arkadaşlar bakın özellikle de Sivas'ta jips yaygın. Evet, ÖSYM'nin sorduğu soruya bakalım. Demiş ki buna göre karstik yeryüzü şekillerinin oluşumuyla ilgili doğru yorumu hangi öğrenciler yapmıştır diyor. Öğrencilerine arazi çalıştırması yaptırmak isteyen bir coğrafya profesörü öğrencileriyle Sivas merkezinden Zara ilçesine doğru otobüsle yola çıkmış. Aralarındaki diyaloglar geçmiştir. Bakalım aşağıdaki diyalog neymiş? Demiş ki profesör, gençler ben şu an karstik bir alandan geçiyoruz. Dolinlere özellikle de dikkat etmenizi istiyorum. Az sonra uygun bir alanda inip bu konuda sizlerle konuşacağım demiş. Demiş ki Safiye, Ne demiş Safiye? Hocam bu yörede karstik arazi olmaz demiş. Bak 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 bak. Çünkü bu alanda kireç taşı bulunmaz. Karstik yer şeklinin oluşabilmesi için kireç taşının olması gerekir demiş. Yusuf ne demiş? Safiye, saf saf konuşma. Karstik arazi sadece kireç taşının olduğu alanda olur diye bir kural yok. Jips üzerinde de oluşabilir. Bu alanda karstik şekiller jipsin çözünmesiyle de oluşur demiş. Ne demiş bizim Hasan? Hasan da demiş ki Türkiye'de karstik yeryüzü şekilleri Muğla, Burdur, Antalya ve Mersin çevresinde yaygındır. Bu yörenin dışında yeryüzü şekilleri bulunmaz demiş. Hasan kurban olduğum, gadasını aldığım Sivas'taki jips görmedik mi? Bakalım Nilgün ne demiş? Karstik yeryüzü şekilleri yalnızca kireç taşı ve jips kayaçlarının bulunduğu alanda oluşmaz. Mermer ve dolomit gibi kayaçların bulunduğu alanlarda da olur demiş. Evet, bunlardan arkadaşlar hangisi doğru söylemiş? Tabii ki Yusuf'la Nilgün doğru söylemiş arkadaşlar, değil mi? Yusuf'la Nilgün doğru söylemiş. Şöyle Yusuf'la Nilgün. Yani doğru cevap Denizli diyoruz arkadaşlar. Evet. Gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet, karstik aşınım şekillerine bakalım. Karstik aşınım şekillerinin en küçüğü lapyadır arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Karstik aşınım şekillerinin en küçüğü lapyadır. Böyle oluk şeklinde. Toroslarda yaygın, yani Akdeniz'de. Lapyanın bir büyüğü dolin. Bakın arkadaşlar. Dolin, dolinlerin birleşmesiyle de uvala oluşuyor arkadaşlar. Lapyaların zamanla birleşmesi sonucu çapları genişliyor. İşte Göller yöresi, Taşeli platosunda yaygın olarak görülür. Uvala, uvalanın daha da genişi polye olmuş oluyor. Bir daha söyleyelim. Karstik aşınım şekillerinin en küçüğü lapya. Bakın lapyası gördük mü lapya? Lapyanın bir büyüğü dolin. Dolininki, dolin birleşirse uvala. Uvala da birleşirse çok büyük bir karstik ova olur. Buna da polye ovası diyoruz arkadaşlar.
Evet, şöyle Polya Ovası'nı görüyoruz. Düden, Kör Vadi. Arkadaşlar Düden Şelalesi diyoruz ya, aşağı doğru akıyor. İşte yerüstü sularını yer altına gönderen ya da yer altından yeryüzüne çıkaran doğal kaynaklardır. Bunlar Düden Şelalesi'ne örnek verebiliriz arkadaşlar. Mağaralar, karstik arazilerde yer altına sızan sular ne yapıyor? Buradaki çatlakları zamanla genişletiyor eriyerek. Ve buna mağara diyoruz. Şimdi bu mağaralar tarihi açısından da önemli bir yere sahip. Mesela Antalya'daki Düden, Dim, Karain Mağarası, Damlataş. Hani ilk çağlara ait. Değil mi arkadaşlar? Burada mağara üzerindeki çizimlerden de geçmiş döneme ait bilgiler elde edilebilir. İşte Burdur'da İnsuyu, Tokat'ta Ballıca, İstanbul Yarımburgaz, Isparta'da Zindan, Gümüşhane'de Karaca, Mersin'de Narlıkuyu. Bunlar arkadaşlar ne yapıyor? İlk çağda yerleşim yeri olaraktan da kullanılıyor. Obruk. Arkadaşlar şurası eriyebilen bir kayaç. Burası eridi. Şu tavan. Tavan ne yapıyor? Aşağı doğru çöküyor. İşte burada obrukta tavanın çökmesiyle oluşuyor. Tavanın çökmesiyle obruk oluşuyor. Hatta izohipste de biz şu şekilde gösteriyorduk hatırlar isek. Şöyle obru işte ya da kapalı çukur, çanak dediğimiz olayda biz nasıl gösteriyorduk? Şöyle gösterelim. Pardon. Şöyle gösteriyorduk arkadaşlar. Okla gösteriyorduk hatırlarsak. İşte biz buna kapalı çukur ya da çanak diyoruz. İşte burada da dikkat ederseniz aşağı doğru inmiş bakın. O zaman obruk aynı zamanda izohipste neymiş? Kapalı çukur ya da çanak dediğimiz olay arkadaşlar obrukta görüyoruz. Mağaraların tavan kısımlarının çökmesiyle ne yapıyor? Oluşuyor arkadaşlar. Konya'da baktığımız zaman Kızören obruğu, Timraş, Kuru obruk, Taşeli Platosu'nda cennet cehennem obrukları, bunları arkadaşlar görebiliyoruz. Karstik gelelim birikim şekillerine arkadaşlar. Karstik birikim şekillerinden. Şimdi mağaralarda şöyle bir sarkıntı oluşuyor. İşte biz buna ne diyoruz? Sarkıt.
Sonra damladığı zaman yere damlıyor. Şöyle şekilde yapalım ki. Yere damladığı zaman ne oluyor? Buna dikit diyoruz. Mesela şu dikit. Sarkıt ve dikit <clears throat> birleşirse ne olur? Sütun oluşur arkadaşlar. Sarkıt, bu sarkıt yeşille çizdiğim, pardon, şu çizdiğim arkadaşlar sarkıt. Şurası dikit, ikisinin birleşmesiyle de sütun oluşuyor arkadaşlar. Sarkıt, dikit ve sütun. Traverten, kalsiyum bikarbonat var arkadaşlar. Su buharlaşıyor, kalsiyum bikarbonat kalıyor ve bembeyaz oluyor. İşte biz buna Pamukkale ya da traverten diyoruz. Pamukkale travertenleri nerede? Denizli'de arkadaşlar. Denizli'de. Hatta bir üniversite ismini vermişti. Hangi üniversite? Denizli'de arkadaşlar Pamukkale Üniversitesi değil mi? Pamukkale Üniversitesi'ne ismini vermiş traverten. Evet, buzulların oluşturduğu şekillere bakıyoruz. Dedik ki Türkiye'nin şekillenmesinde en büyük etkiye sahip dış kuvvet akarsuydu. Türkiye'nin şekillenmesinde en az etkiye sahip dış kuvvet buzullardır. Neden? Çünkü Türkiye kutuplara yakın olmadığı için Türkiye'nin şekillenmesinde en az etkiye sahiptir. Yıl boyunca erimeden kalan karlara biz kalıcı kar diyoruz. Bunu Erciyes Dağı'nın zirvesinde de görüyoruz arkadaşlar, kalıcı kar. Hatta ekvatoral bölgede de kalıcı karlara rastlanır. İşte ekvatoral bölgede de kalıcı karların bulunması neye ters? Enleme ters arkadaşlar. Uzun yıllar boyunca yağan karlar üst üste birikir. İşte buna neve buzulu denir. Daha da üst üste gelirse glasiye buzulu dediğimiz buz dağları oluşuyor. Ülkemizde kıyı bölgelerinde 2500 metre, iç kesimlerde 3000 metrenin üzerinde olan dağlık alanlar ne yapıyor? Buzul etkisinde kalmış. Yani Erciyes Dağı'nın üst kısmında da var buzul etkili. Evet, buzulların bulundukları yerlere ve büyüklüklerine göre çeşitli isimler alır. Şimdi buzul şekillerin görüldüğü sahalara baktığımız zaman arkadaşlar bakın. İşte Uludağ'da, değil mi? Şu Torosların bulunduğu yerlerde işte Sultan Dağları, buralarda işte Bolkar Dağları, Erciyes Dağı, Buzul Dağı dediğimiz Hakkari'deki, değil mi arkadaşlar? Cilo yani, Süphan. Buraların üst kısımlarında biz neyi görüyoruz?
Buzulları. Sirk buzulu. Dağların tepesinde şöyle düz bir alan oluşuyor arkadaşlar. İşte buna biz sirk çukuru diyoruz. İşte bu suyla dolarsa sirk gölü olmuş oluyor zaten. Sirk buzulları yamaçlar boyunca beyaz lekeler şeklinde görünür. Takke buzulu dağın üst kısımlarında arkadaşlar aynı takke şeklinde düşünün. Şöyle bir dağ düşünün arkadaşlar. Dağın şurayı buzul olarak düşünün. Takke buzulu. Bu şekilde buzul olmuş oluyor. Buzul vadisi sirk buzunun büyüyerek vadileri doldurması. Yani vadinin tamamen buzul altında kalması. Örtü buzulu da özellikle de Grönland'da, işte Antarktika'da her tarafın buzla örtülmesidir. Buzla kaplanması. Buna da örtü buzulu diyoruz arkadaşlar. Buzul aşınım şekillerine bakıyoruz arkadaşlar. Buzul aşınım şekillerinin sirk. Buzulların aşındırarak oluşturduğu en küçük çukurluklar arkadaşlar. Ülkemizde Uludağ, Kaçkar Dağları, işte Toroslar'da görülür. Buzul Vadisi. Bakın arkadaşlar vadi ne yapıyor? Buzullarla kaplanmış. Sirk ve takke buzulların eğime bağlı olarak yamaç boyunca aşağı çukurluklara inmesiyle bu U profili dediğimiz alanda görülür. Buzul Vadisi. Hörgüç kaya da deve hörgücüne benziyor arkadaşlar. Diyor ki buzulların kayaların yumuşak kısımlarını aşındırıyor, sert kısımları kalıyor. Aynı deve hörgücüne benziyor. Buna da arkadaşlar biz hörgüç kaya diyoruz. Şimdi gelelim buzul birikim şekillerine. Moren. Arkadaşlar moren buzul birikim şekliydi. Alüvyal akarsu, lös rüzgardı. Biz mal diye kodlanmıştık hatırlarsanız. Evet, moren setleri. Diyor ki buzullar aşındırarak kopardıkları materyalleri biriktirirler. Buna moren ya da buzul taş denir arkadaşlar. Moren diğer ismi buzul taş. İşte aşağı doğru buzul kütlesi inerken ne yapıyor? Çizer, cilalar, köşeler, yani çünkü çok büyük bir kütle aşağı iniyor. Kar kütlesi. Evet. Sander düzlükleri. Buzullardan çıkan akarsuların buzulların önünde oluşturduğu birikim düzlükleri. Yani önünü kapatmış oluyor bir nevi. Asya ve Amerika'nın kuzeyi, işte Baltık Denizi'nin çevresinde, İskandinav bölgesinde görülebilir. Gelelim rüzgarlar.
Arkadaşlar rüzgarlar bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde etkilidir. Mesela rüzgar İç Anadolu bölgesinde etkiliyken Karadeniz bölgesinde o kadar etkili değildir. Biliyorsunuz rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşan yatay yönlü hava hareketine biz rüzgar diyorduk. Hızında anemometre ile ölçülürdü değil mi? Anemometre ile. Kurak ve yarı kurak bölgelerde yeryüzünü şekillendiren en önemli dış etmen rüzgardır. Hatta rüzgar hatırlarsanız peri bacalarının oluşmasında da dolaylı etkiye sahipti. Volkanizma ve akarsu doğrudan etkiliyken rüzgar dolaylı etkiye sahipti. Rüzgar en fazla çöllerde ve yarı kurak yani bitki örtüsünün cılız olduğu yerde, yağışın az olduğu yerlerde etkili. Türkiye'de rüzgarın etkili olduğu alanlar çok az değil ama en çok neresi diye sorulursa İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde etkili. Özellikle de Konya Karapınar arkadaşlar. Çölleşmenin olduğu bir yer. Konya Karapınar çok önemli. Yani Türkiye'nin çöl alanı diyebiliriz Konya Karapınar. Ya da sorularda Konya Karapınar demez de Tuz Gölü ve çevresidir arkadaşlar. Kıyılarda bazı delta ovalarında kıyı kumulları oluşmuştur. İşte Kumköy, Şile, Çeşme plajları, Çukurova kıyıları bunlardan bazıları. Şimdi asıl konumuza gelelim. Rüzgar aşınım şekillerinden arkadaşlar. Mantar kaya. Şimdi mantar kayanın diğer bir ismi şeytan masasıdır arkadaşlar. Şeytan masası. Diğer ismi şeytan masası. Kurak bölgelerde kayaların alt kısmında bakın arkadaşlar şu sert kısım kalıyor. Yumuşak kısım ne yapıyor? Oyuluyor. Zaten çok uzaktan baktığın zaman şu alan sanki havadaymış gibi duruyor. Bunda diyor, bunu yapsa yapsa kim yapar? Şeytan yapar diyor. Şeytan masası ya da mantara benzediği için mantar kaya diyoruz. Rüzgar aşınım şekilleri. Evet, rüzgar aşınım şekillerinden diğer bir ismi Şahit Tepe. Şahit Tepe, dikkat edin arkadaşlar. Şurası sert tabaka bakın. Şurası yumuşak, sert, yumuşak. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Sert, yumuşak, sert, yumuşak şekilde gidiyor. Şimdi dikkat ederseniz neye benziyor bu şekil? Bir Coca-Cola şişesine benzetiyorum ben.
Değil mi? Coca-Cola şişesine benziyor mu? Şahit miyiz? Evet. Şahit miyiz? Evet. Şahit miyiz? Evet. O zaman Şahit Tepesi diyor. Aşınıma karşı dayanıklıkları farklı. Yani şurası sert, şurası yumuşak, sert, yumuşak şeklinde gidiyor. Bu şekilleri arkadaşlar beynimize kazıyalım. Bu tarz sorular geliyor. Şahit Tepe. Evet. Şimdi gelelim Yardan. Yardan nedir arkadaşlar? Yardak dediğimiz olay da şu. Şurası yumuşak bir alan. Şurası da sert bir alan. Şimdi rüzgar yumuşak alanı alıp götürüyor. Sert alan kalıyor bakın. Burada dikkat ederseniz yumuşak alanı şöyle yarmış götürmüş bakın. Şurada yumuşak alanı yarmış götürmüş. İşte buna yardan deniliyor. Yani az dirençli arazilerde rüzgarın etkisiyle oluşmuş, aralarında dik yamaçların yer aldığı rüzgar yönünde uzanmış U profilli sistem. Yani sert kısımları kalıyor, yumuşak kısımları rüzgar götürüyor. Buna da yardan deniliyor. Şimdi gelelim tafoniye. Bu sorularda çok geliyor. Ben bunu çok gördüm. Arkadaşlar rüzgar estiği zaman küçük taş parçaları olsun, materyalleri getirip ne yapıyor? Duvarlara böyle çarpıyor. Çarptığı zaman böyle oyuklar oluşuyor. İşte bu oyuklara biz ne diyoruz arkadaşlar? Tafoni diyoruz. Dikkat ederseniz hani babaannemizin son hali gibi değil mi? Tafoni arkadaşlar küçük oyuklar. Yani büyük kayalarda kuş yuvaları şeklindeki oyuklara biz ne diyoruz? Tafoni diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim rüzgar birikim şekillerine. Barkan. Denizin dalgası varsa, arkadaşlar çölün de dalgası nedir? Barkandır arkadaşlar. Bu şekilde üniversite sınavında gelmiş. Bunu sormuş. Hilal şeklindeki kum birikintisine ne denir? Barkan denir bakın. Bu bir rüzgar birikim şeklidir. Lös. Kumul alanlara yakın yerlerde oluşan ince toz birikintisine lös denir arkadaşlar. Lös. Şöyle bir kodlama yapmıştık hatırlarsanız. Moren. Ne birikintisiydi? Buzul.
Alüvyal akarsu birikintisi. Löste rüzgar birikintisi arkadaşlar. Şöyle aklımızda kalsın arkadaşlar. Kısaca biz ne diyoruz buraya arkadaşlar? Malbar diyorduk. Değil mi? Yani moren ne birikintisi? Arkadaşlar moren buzul, alüvyal akarsu, löste rüzgar birikintisi olmuş oluyor. Şöyle malbar diye arkadaşlar kodladık. Aklımızda bulunsun arkadaşlar malbar diye. Moren, buzul, alüvyal, akarsu, löste, rüzgar birikintisi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar dalgaların oluşturduğu yer şekilleri. Dalgaların oluşturduğu yer şekillerine baktığımız zaman dalgalar tek başına zaten hareket edemez. Bunun en büyük etkilerden bir tanesi nedir? Rüzgardır arkadaşlar. O zaman suyun rüzgarla karışımıyla dalga oluşur. Bir de sorular da şöyle geldi. Bir denemelerde görmüştüm. Diyor ki dalganın fazla ya da az olması deniz suyunun azalmasında ya da çoğalmasına etkili olur mu? Olmaz arkadaşlar. Düşünsene şuradaki su yukarı doğru kalktı, geri geldi. Değişen bir şey olmaz. Bir bardakta su var. Suyu salladığın zaman değişen bir şey olmaz. Yine içerisinde bir bardak su olur. Dökülmediği sürece. Onun için dalgalar suyu ne azaltır ne de artırır arkadaşlar. Evet, dalga aşındırmasına bakalım. Bunlardan falez. Falezin diğer ismi yalıyardır arkadaşlar. Şimdi akarsu geliyor şurada. Akarsu geliyor. Şu şekilde geldiği zaman şu kısmı ne yapıyor? Kopartıyor ve düşüyor. İşte bu dik kayalıklara biz falez diyoruz. Dağların kıyıya paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz'de bunu görebiliriz arkadaşlar. Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde görebiliyoruz. Doğal köprüler yine denize dik uzanan kara parçaların alt kısımlarının oymasıyla oluşuyor. Şurası önemli arkadaşlar. Sorularda bu çok gelmiş.
Tombolo. Şimdi Türkiye açısından düşündüğümüz zaman şöyle bir alan düşünün arkadaşlar. Sinop biliyorsunuz eskiden şöyle bir adaydı. Sonradan ne yaptı? Türkiye'nin ana karayla birleşti. İşte burası bir tombolodur arkadaşlar. Bu alan bir tombolodur. Türkiye'nin iki tane tombolosu var. Sinop ve Kapıdağ Yarımadası. İki tane tombolomuz var. Lagün. Diğer bir ismi arkadaşlar deniz kulağıdır lagün. Bakın lagünün şurası kapanmış. Denizle bağlantısı var mı? Yok arkadaşlar. İşte buna biz deniz kulağı diyoruz. Bu arada Türkiye'de arkadaşlar fiyort ve skyr kıyı tipi yok. Türkiye'de fiyort ve skyr kıyı tipi yok. Neden? Çünkü Türkiye kutuplara yakın değil arkadaşlar. Demiş ki Yeliz aşağıdakilerden hangisini söylerse Orhan'a doğru bilgi vermiş olur. Orhan demiş ki hafta sonu Sinop'taki Hamsilos koyunu gezdik. Rehberimiz buranın 4. jeolojik zamandaki buzullaşmaların etkisiyle oluştuğunu ve Türkiye'nin tek fiyordu olduğunu. Aha, rehber yalan söylemiş bak. Söylemiştir. Yeliz demiş ki rehberiniz bir hata yapmış olabilir. Bir haltlar yemiş olabilir. Çünkü Anadolu'da buzullar deniz seviyesine inmediğinden bu fiyort değil. Kardeş diyor, burası bir tombolo. Yani rehberiniz yalan yanlış şeyler anlatmıştır diyor. Sinop'taki o gördüğünüz tombolo diyor. Evet arkadaşlar. Kıyı tiplerinde kalıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.